Sakın merak etmeyeyim diye arama. Kara haber tez yayılır. Allah korusun. Başına bir hal gelirse duyulur. Senden bir haber gelmezse bilirim ki sağsın. Aklı başında bir kızsın sen. İdare edersin kendini. Kimselere sırrını verme. Balcıları bulursan bile anlatma derdini. Yerin kulağı var. Kimselere güvenme.
Tamam.
Olur ya. Günün birinde bizden bir haber duyarsın. Sakın itibar etme. Cenazemde bile çıkma ortaya. Hadi. Hadi komşulara falan görünmeden git. Hadi. Doyamadım sana mis kokulu yavrum. Bizi bu hallere koyanlara ne diyeyim? Nasıl ileneyim? Onlar da benim kanım, benim canım.
Halil kabul eder mi beni?
Seviyorsa eder.
Gözleri hiç gitmiyor aklımdan. Nasıl baktıydı bana? Artık inanır mı?
Seviyorsa inanır.
Hakkını helal et nene.
Helal olsun kuzum.
Er braucht sich nicht mehr zu melden. Ich habe ihn gefeuert, für ein und allemal.
Leda Konditorei, guten Tag.
Mehmet.
Evet.
Ben Menekşe.
Ha, selam Menekşe.
Halil'i verir misin lütfen?
Halil işe gelmedi.
Ne?
Dünden beri ortada yok. Düğünden beri.
Halil ist gefeuert.
Onu bulmam lazım lütfen. Adresini biliyor musun?
Şey...
Ya yardım et Mehmet lütfen.
Menekşe?
Nasıl kabul ettin? Nasıl evlendin o adamla?
Bana sormadılar ki Halil, bilmiyorsun.
Tamam. Ağlama.
Delirmişlerdir şimdi. Her yerde arıyorlardır. Buldukları yerde.
Bulamayacaklar. Bulamayacaklar.
Ninem kaçın dedi. Halil kaçırsın seni dedi. Ben onu ateşe atamam dedim.
Ben seni gelinlikle gördüğüm gün ateşte yandım Menekşe. Benim Menekşem başkasının gelini olmuş. Ben gelecek diye gün sayarken o düğününe gün sayıyormuş.
Sus ne olursun, söyleyemezdim.
Nasıl bir yalan bu dedim. Kessen kanım akmaz.
Gidelim buradan Halil hemen.
Gidelim.
İstanbul'a kaçalım. Bizi orada kimse bulamaz. Kayboluruz kalabalıkta.
İstanbul olmaz.
Neden?
İstanbul'da bizi hemen bulurlar. Başka bir yere gitmemiz lazım.
Yok. Koca şehir. Bizim bir memleketli var Hayriye teyze. Onun kızı kaçtı İstanbul'a. Çok aradılar, bulamadılar. Bizi de bulamazlar. Hem kolayca işte buluruz. Yabancı olmayız o şehirde. Sen de kaçak olmazsın. Daha rahat çalışırsın. Özgür olursun. Telefon açıp sordum. Akşamüstü uçak var İstanbul'a. Bilet de buluruz.
Peki o zaman hemen gidelim. Havalanda bakarız. Yalnız yeter ki buradan bir an önce uzaklaşalım. Hemen. Allah kahretsin. Çantam pastanede kalmış.
Kalsın, ne var ki içinde? Alma, boş ver.
Hayır Menekşe, almam lazım. Zaten İnge'den de paramı alacağım.
Bende para var.
Menekşem. Sakla. Şimdi bir taksiye bineriz. Sen pastanenin uzağında beklersin. İki dakikaya alır gelirim. Tamam? Al bakalım bunu. Bunu da.
Şunu da al şunu.
Ne olacak şimdi?
Alo Ömer. Ara bakayım sizin evi bizim Menekşe oraya gelmiş mi? Gelmişse de bırakmayın gelip alalım. Yoksa da sor bakalım bugün aramış mı senin kızın? Hadi bekliyorum, çabuk ol.
Alo Hüseyin. Topla çocukları gel. İşimiz var. Alo. Ya baba. Arkadaşlar da bakıyor. Biz de Bahnhof'ları tarıyoruz teker teker. Heh. Tamam baba. Tamam baba. Hadi. Bizimkiler pastaneye gidiyormuş.
Sen şimdi taksiyle devam et. Ben işimi halledip arkandan geleceğim senin, tamam mı?
Ya neden, beklerim ben de.
Menekşe olmaz. Seni dışarıda dolaşman çok tehlikeli. Şu anda sürüler halinde arıyorlardır seni.
Ya Halil yalnız bırakma beni ne olur.
Menekşe. Geleceğim.
Biletleri alayım o zaman ben ha.
Biletleri birlikte alırız. Kann ich hier raus? Menekşe. Dikkatli ol. Geleceğim.
Geldim buraya. Aradı mı sizi? Bak bir şey biliyorsan söyle. Bu namus meselesi.
Abi vallahi bilmiyorum.
Was ist hier los?
Wo ist Menekşe?
Sie angerufen.
Sie hat mit Mehmet gesprochen. Sie hat nach Halil gefragt.
Ne diye yalan söylüyorsun lan? Ne biliyorsan söyle.
Abi vallahi bilmiyorum.
Bak bir de yemin ediyor lan. Halil kim lan? Menekşe'yle ne işi var?
Halil, was soll das?
Yürü lan koş! Yusuf! Yakala, kaçırma elinden! Koş! Koş! Ya.
Dur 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 dur.
Zum Flughafen.
Folgeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.